Birinci soru, eksi üç, beş, sıfır, mutlak değer eksi dört ve eksi on iki tam sayılarını küçükten büyüğe doğru sıralayınız. Şimdi mutlak değer eksi dört artı dörde eşittir. Bu sayılardan en küçük olanı eksi on ikidir. Sonra eksi üçtür. Daha sonra sıfırdır. Daha sonra mutlak değer eksi dörttür. En büyükleri de beştir. İkinci soru, işlemin sonucu kaçtır denmiş. Buradaki parantez içine öncelikli yapalım. ondan ikiyi çıkardığımızda sekiz olur. yirmi dört bölü sekiz artı dört çarpı üç. Önce bölme ve çarpmalar yapılır. yirmi dördü sekize bölersek üç olur. dört ile de üçü çarparsak on iki olur. üç ile de on ikiyi toplarsak işlemin sonucunu on beş olarak buluruz. Üçüncü soru. Aşağıda verilen cümlelerden doğru olanların başına D, yanlış olanların başına Y yazınız. bir. Uçan inekler ifadesi boş küme belirtir. Bu doğrudur. iki. Y kümesi eşittir Alin ise Y'nin eleman sayısı dörttür. Bu yanlıştır. Aralarında virgül olmadığı için bu bir elemanlıdır. üç. Doğal sayılarda çarpma işleminin değişme özelliği yoktur. Bu da yanlıştır. Çarpma işleminin değişme özelliği vardır. dört. Çarpma işleminde bir sayısı etkisiz elemandır. Doğrudur. beş. En küçük asal sayı ikidir. Doğrudur. altı. Bir sayının çarpanları aynı zamanda o sayının bölenleridir. Doğrudur. yedi. Bileşik kesirler sayı doğrusunda sıfır ile bir arasındadır. Yanlıştır. sıfır ile bir arasında olanlar basit kesirlerdir. Dördüncü soru. seksen dört sayısının asal çarpanlarının toplamı kaçtır? seksen dördü asal çarpanlarına ayıralım. ikiye bölelim. kırk iki. Tekrar ikiye bölelim. yirmi bir. üçe bölelim. yedi. yediye bölelim. bir. Dolayısıyla seksen dördün asal çarpanları iki, üç ve yedidir. Bunları topladığımızda da iki artı üç artı yedi on ikiye eşittir. Beşinci soru. Bir hastanede hemşire olan Seher on beş günde, Elvan ise dokuz günde nöbet tutuyor. İlk nöbetlerini beraber tuttuktan sonra en az kaç gün sonra yine nöbetlerini beraber tutarlar? on beş ve dokuzun ortak katlarını bulmalıyız. on beşin katları bakın on beş, otuz, kırk beş, doksan şeklinde gidiyor. dokuzun katları da dokuz, on sekiz, yirmi yedi, otuz altı, kırk beş şeklinde gidiyor. Dolayısıyla kırk beş bunların ortak katlarının en küçüğü olduğu için kırk beş gün sonra beraber nöbet tutarlar. Altıncı soru. Yukarıda verilen çarpan ağacına göre A artı B eksi C artı D işleminin sonucu kaçtır? En alttan çarparak gidelim. iki ile ikinin çarpımı dörttür. dört ile üçün çarpımı on ikidir. Burada da iki ile beşin çarpımı ondur. on ile on ikinin çarpımı yüz yirmidir. A sayısını yüz yirmi bulduk. B sayısını on iki bulduk.
C sayısını on, D sayısını da dört bulduk. Şimdi yüz yirmi ile on ikiyi topladığımızda yüz otuz iki olur. on ile de dördü topladığımızda on dört olur. yüz otuz ikiden on dördü çıkardığımızda yüz on sekiz buluruz. Yedinci soru, yukarıda verilen işlemin sonucu kaçtır? iki tam üç bölü dördü bileşik kesire çevirelim. iki kere dört sekiz, üç daha on bir bölü dört olur. Burada da iki bölü on bir var. Şimdi bu on bir ile bu on bir sadeleşir. ikiyi ikiye bölersem bir, dördü ikiye bölersem iki olur. İşlemin sonucu bir bölü ikiye eşittir. Sekizinci soru, on yedi bölü üç kesri hangi iki tam sayı arasındadır? Şimdi on yedi üçe bölündüğünde beş keredir. üç kere beş on beş, çıkardığımızda da iki olur. Bu kesir beş tam iki bölü üçe eşittir. Dolayısıyla beş ile altı arasındadır. Dokuzuncu soru, aşağıda verilen sözlü ifadelerin sayısal değerlerini yanlarına yazınız. A şıkkı otuz lira kar. Kar olduğu için artıyla gösterilir. B şıkkı deniz seviyesinin yirmi metre üstü. Bu da artı yirmi ile gösterilir. C şıkkı kırk lira borç. Borç olduğu için eksiyle gösterilir. Eksi kırk. D şıkkı sıfırın altında yedi derece sıcaklık. Sıfırın altında dediği için eksi yedi olur. E şıkkı beş adım ileri, ileri dediği için artıyla gösterilir. Artı beş şeklinde yazarız. onuncu soru, bir bölü iki, üç bölü dört, bir bölü altı kesirlerini küçükten büyüğe doğru sıralayınız. Verilen kesirlerin paydalarını eşitleyelim. Bunu altı ile, bunu üç ile, bunu da iki ile genişletelim. Birinci kesrimiz altı bölü on iki, ikinci kesrimiz dokuz bölü on iki, üçüncü kesrimiz de iki bölü on iki oldu. Şimdi paydalar eşit olduğu için e, payı küçük olan en küçük, yani bu en küçük olacak bir bölü altı. Sonra bundan, yani bir bölü ikiden, bu da küçüktür üç bölü dörtten şeklinde sıralamamızı yaparız. on birinci soru, kutucuğun içerisine sayı doğrusunda gösterilen kesri yazınız. Şimdi sıfır ile bir, bir ile iki arası dörde bölünmüş. Ee, buradaki kesir bakın bir tamdan sonra geliyor. bir tam birinci olduğu için bir bölü dört olacak. Bileşik kesre çevirdiğimizde dört kere bir dört, bir de burada var beş bölü dört şeklinde yazarız. on ikinci soru, Venn şeması ile verilen A ve B kümelerine göre aşağıdaki kümeleri liste yöntemi ile yazınız. A birleşim B denmiş. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş bunlar A'nın elemanları. Bir de sadece B'de olan altı, yedi ve sekiz var. A birleşim B bu şekilde olur. A kesişim B ise sadece ortak elemanlardan oluşacak. Yani dört ve beş. on üçüncü soru. on sekiz çarpı on beş eksi on sekiz çarpı altı işleminin ortak çarpan parantezine alınmış hali aşağıdakilerden hangisidir denmiş. Bunu biz yapalım. on sekiz ortak çarpan parantezine aldığımızda on beş eksi altı şeklinde olacaktır. on dördüncü soru. bir bölü yirmi küçüktür m bölü altmış küçüktür bir bölü beş olduğuna göre m yerine kaç farklı doğal sayı yazılabilir?
Şimdi bunların paydalarını altmış olacak şekilde genişletelim. Bunu üç ile, bunu da on iki ile. üç bölü altmış küçüktür m bölü altmış küçüktür on iki bölü altmış oldu. Şimdi m sayısı üç ile on iki arasında olacak. dört olabilir, beş olabilir, altı olabilir, yedi olabilir, sekiz olabilir, dokuz olabilir, on olabilir ve on bir olabilir. M sayısı sekiz farklı değer alabilir. Doğru cevap C şıkkıdır. on beşinci soru. bir üç A yedi sayısının üç ile tam bölünebilmesi için A harfi yerine hangi rakamlar yazılabilir? Şimdi sayının üç ile bölünebilmesi için rakamları toplamı üç ve üçün katı olacak. bir, üç, A ve yedi. Şimdi burada biri üçü topladığımızda dört, yediyi de ilave ettiğimizde on bir oldu. on bir artı A sayısı üçün katı olmalı. Şimdi A yerine biz bir yazabiliriz. Çünkü on bir, bir daha on iki. dört yazabiliriz. on bir, dört daha on beş. Bir de yedi yazabiliriz. on bir, yedi daha on sekiz. Bunlar üçün katı olduğu için A yerine yazılabilecek sayılar bir, dört, yedi. Doğru cevap D şıkkıdır. on altıncı soru. Aşağıdaki üslü sayılardan hangisinin değeri diğerlerinden farklıdır? A şıkkı bir üzeri on altı bire eşittir. B şıkkı iki üzeri dört, iki çarpı iki çarpı iki çarpı iki bu on altıya eşittir. C şıkkı dördün karesi dört çarpı dört on altıdır. D şıkkı on altı üzeri bir, bu da on altıya eşittir. Diğerlerinden farklı olan A şıkkıdır. Doğru cevap A şıkkı.